Sayın Bulut.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tokat Bakkallar Odası Başkanımız Şaban Kaya tarafından hazırlanan çalışma raporuna göre süpermarket zincirlerinin mahalle aralarına kadar yayılmış olmaları esnafımızın yok edilmesine ve bölgenin ekonomik yapısının tamamen alt üst olmasına sebep olmaktadır. Türkiye'de perakende sektöründe önemli bir yeri olan, girişimciliğin ve istihdamın etkin unsurlarından biri olan mahalle esnafımızın ayakta kalmaları ekonomik ve sosyal açıdan büyük önem taşımaktadır. Mahalle aralarında açılan zincir marketler, başta bakkal esnafı olmak üzere hemen hemen her iş kolundaki esnaf ve sanatkarların işlerini büyük ölçüde aksatmakta, hatta birçok esnaf ve sanatkar bu zincir marketlere karşı rekabet edemeyip iş yerlerini kapatmak zorunda kalmaktadır. Büyük sermaye gruplarının perakende sektörüne yatırım yapmaları sonucunda küçük işletmelerin rekabet edebilme güçleri zayıflamaktadır. Mahalle esnafımızın korunabilmesi için yasal düzenlemelerin yapılması artık elzem ve kaçınılmaz hale gelmiştir. Teşekkür ederim.